Bugün inşallah hutbemizi işleyeceğimiz konu, dile getirmeye çalışacağımız konu insanlığın ihtiyacı ve İslam diye soralım. İnsanlığın ihtiyacı nedir ve İslam'ın buna vermiş olduğu cevaplar nelerdir? İslamiyet mi önce gelir, insaniyet mi önce gelir? Yani işte bir insan e, iyi bir insan mı olması önce önemli, iyi bir Müslüman olması mı önemli? Bu nasıl bir sorudur? İnsanlar bugün merhamete muhtaç. İnsanlar bugün hoşgörüye muhtaç. Hoşgörünün de merhametin de yine merkezi İslam'dır. Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu azze ve celle fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velillahil izzetu cemi'a. Sadakallahul azim. Kıymetli cemaat, aziz cemaat, Allah azze ve celle kıldığımız namazları, cumamızı hayırlara vesile kılsın, mübarek eylesin ve kabul eylesin. Bizleri burada bir araya topladığı gibi inşallah Firdevs cennetinde de bizleri tekrardan kalben ve bedenen bir araya getirsin. Bugün inşallah hutbemizi işleyeceğimiz konu, dile getirmeye çalışacağımız konu insanlığın ihtiyacı ve İslam diye soralım. İnsanlığın ihtiyacı nedir ve İslam'ın buna vermiş olduğu cevaplar nelerdir? Öncelikle şunu tekrardan günümüzde yaşananlardan sonra da daha fazla görüyoruz ki insanların bir ihtiyacı var. İnsanların psikolojik olarak da, manevi olarak da ve ruhi, ruhi olarak da bir ihtiyaçları var. Bir boşluk ve bir eksiklikleri var. Yaşanan şeyler insanların işlerindeki bu boşlukların aslında neyini ortaya koymuş oldu? Ee, o boşlukların derinden olduğunu ve bunun bir şekilde kapanması gerektiğini bizlere göstermiş oldu. Ve biz Müslümanlar olarak çok açık bir şekilde söyleyebiliyoruz ki Kalben emin bir şekilde, kendimizden de emin bir şekilde söyleyebiliyoruz ki insanın ruhi, ruhi olarak, ruhsal, manevi olarak ve psikolojik olarak eksikliklerinin hepsinin giderilmesi ancak bu İslam dinine tam manasıyla tabi olmakla mümkün. İslam'ın içerisinde aslında insanlığın ihtiyacı olan, insanlığın talip olduğu her mesele İslam'ın kendi özünde sabittir. Bugün bakın mesela Gazze'de Kassam Tugayları esirlere bazı muamelelerde bulundular değil mi? Ne oldu? Dünyanın gözü gözü hep onların üzerinde oldu ve dünyanın ağzı açık kaldı. Nasıl bir dinmiş? Nasıl insanlara güzel muamelede bulunuyor? Kendi vatandaşlarından on binlerce insan şehit olmuşken, vefat etmişken nasıl yabancı insana bu kadar iyi davranabiliyorlar diye ne yaptılar? İnsanlar bu şey hayret ettiler, şaşırdılar. İşte neden böyle insanlar şaşırıyor? Çünkü son yüz yılda özellikle Avrupa'da, işte Orta Doğu'da yapılan savaşlar, birinci, ikinci Dünya Savaşlarında herkes biliyordu ki savaş vahşice bir şeydir. Ve şu an dünya insanlarının kimseye merhamet etmesi mümkün değil diye inanan milyarlarca insan olduğu için ne oldu? Gazze'de bir avuç Müslüman tüm bu fikirlerin hepsini yıktı. Evet, merhamet hala var, insaniyet hala var ve vicdan hala var diyerek vicdanın ve merhametin nerede olduğunu, İslam'da olduğunu ne yaptılar aslında? Haykırdılar insanlara. Diyoruz ki ve anlıyoruz ki İslam insanlığın ihtiyacı olan her şeyi karşılar. İnsanlar neye ihtiyaç duyar? İnsanlar ne için mücadele verirler? İnsanlar neyin kavgasını, neyin savaşını yaparlar? En başta insanların kavgasını ve savaşını yaptığı şey adalettir. Bugün adalet savaşları, insanların sokaklarda adalet arayışları, işçisinden, emeklisinden, emekçisinden herkesine bir adalet arayışı var değil mi? İslam adaletin kendisidir. Allah Azze ve Celle hatta yakın akrabalarınıza bile olsa ne yapmayın der? Adaletten asla şaşmayın der. Ey inananlar, ey iman edenler, hakkı ayakta tutan, adaletle ayakta tutan kimselerden olun der. Ve ne olur bu bize neyi gösterir? Evet, insanların en büyük arayışta olduğu adalet bizzat İslam'ın aslında özüdür, İslam'ın kendisidir. İnsanlar başka neleri arar, nelerin peşinden koşar? İnsanlar der ki insanlık her şeyden önce gelir. İnsanlık, işte insanlara karşı iyi, hoşgörülü olmak, ne bileyim yaşlıyı karşıdan karşıya geçirmek, yolda gördüğün bir hayvana, bir köpeğe, kediye su vermek, bunlar çok önemlidir. İslam'da bunlar önemsiz midir? Bilakis İslam bizzat insaniyetin, insanlığın kendisidir. Peygamberimizin hayatına baktığımızda, peygamberden sonraki sahabenin hayatına baktığımızda, Sıcaktan e, dili dışarıya çıkmış bir köpek için kuyunun içerisine inen ve oradan o köpek için su getiren bir kişinin örneğini veren Peygamberimiz insanlığın ne kadar önemli bir şey olduğunu ve insanlığın İslamiyet'ten ne olmayacağını, ayrılmayacağını yine bizlere göstermiş oldu. Bugün insanların sormuş olduğu çok tuzak bir soru vardır. İslamiyet mi önce gelir, insaniyet mi önce gelir? Yani işte bir insan e, iyi bir insan mı olması önce önemli, iyi bir Müslüman olması mı önemli? Bu nasıl bir sorudur? Bu çok yaman bir çelişkidir. Bir insanın iyi bir Müslüman olması olmasıyla beraber iyi bir insan olmaması mümkün olur mu hiç? Yani bir adamın iyi bir Müslüman olmasıyla beraber yalancı, sahtekar, hain bir adam olması mümkün mü? Bir adamın iyi bir Müslüman olmasıyla beraber karısına kötü davranan, anne babasına kötü davranan, çocuklarına kötü davranan, ne bileyim komşusuyla sürekli kavga eden, sokaktaki insanlara kötü, böyle bir şey mümkün mü? Asla böyle bir şey mümkün değildir. İyi bir Müslüman aynı zamanda iyi bir insan demektir. Allah Azze ve Celle e, Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayet-i kerimede asıl iyiliğin ne olduğunu anlattığında orada Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygambere, peygamberlere ve ahiret gününe imanı iyiliğin başı olarak sayar. Sonra وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ زَوِي الْقُرْبَى diye devam eder. Yani yakın akrabaya, uzak akrabaya, komşuya, insanlara sevdiği şeyden vermek, sadakat sahibi olmak ve ahdine vefalı olmak gibi insani özellikleri ne yapar? İmandan hemen sonra sayar. Dolayısıyla bir anlıyoruz ki insaniyet, insani olmak İslamiyet'in kendisidir. Dolayısıyla bu sorulan soru aslında maalesef günümüz Müslümanlarının, maalesef diyorum, insanlara sordurmuş olduğu ve onların da kasten sormuş olduğu bir sorudur. Ee, tekrardan diyoruz ki iyi bir Müslüman en iyi insandır. Bunların arasında bir yol asla yoktur. İnsanlar bugün merhamete muhtaç. İnsanlar bugün hoşgörüye muhtaç. Hoşgörünün de merhametin de yine merkezi İslam'dır. Allah Resulü ne buyurmuştur? Men la yerham la yurham. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Merhametin de insanlara iyi davranmanın da kalpten davranmanın da merkezi İslam'dır. Ve bakın bugün insanlar en çok insanların bugün çekmiş olduğu birçok sorunun temelinde yine merhametsizlik yatar. Kapitalistlerin merhametsizliğinden dolayı şu an insanlar geçim derdinden artık başka hiçbir şey düşünemeyecek hale geldiler. Bugün emperyalistlerin merhametsizliğinden insanlar artık ne oldu? Bakın savaşlardan dolayı artık gün yüzü görmeyecek hale ve insanlıklarını yaşayamayacak hale geldiler. Demek ki merhametin de kaynağı İslam'sa o zaman çözümün bir noktası yine İslam'ın kendisidir.
Ve son olarak islam bizzat ahlakın kendisidir ve insanların bugün en çok ihtiyaç duyduğu ve kendisinden bugün hemen hemen inançtan sonra en çok mahrum olduğu şey ahlaktır. Bugün son iki ve üçüncü asırda birilerinin planlarıyla yapılan şey bugün tasdiklendi, doğrulandı. İnancın elden gitmesiyle beraber maalesef bugün ne oldu? Ahlak da elden gitmiş oldu. İnsanların inançlarından, şimdi ahlakı inançtan önce almak çok zordu. Çünkü insanın sahip olduğu iman, insanın sahip olduğu inanç, Allah'a olan bağlılığı, dinine olan bağlılığı hiçbir zaman ahlakının elinden gitmesine müsaade etmezdi. Peki ne yaptılar? Ne, ne yapıldı? Önce iman, önce inanç insanlardan alındı. Onun yerine laiklik dendi, onun yerine demokrasi dendi, onun yerine özellikle gençler için ateizm dendi, deizm dendi, agnostizm dendi, dendi de dendi. Ondan sonra artık en büyük engel, yani en büyük kale inanç elden çıkınca ne oldu? Ahlak da zaten kendiliğinden insanlardan çekilmiş oldu. Bugün gençlerin aslında ahlak sorunundan ziyade bir inanç sorunu vardır. İnanç sorununu çözdüğünüzde ahlak sorunu o zaman kendiliğinden çözülecektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki "Bu'istu li utemmime mekârimel ahlak." Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Bütün güzel ahlakın kendisinde toplandığı bir insan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. İnsanlara onu tanıtmak, insanlara onu göstermek, onun hayat kıssasını, hayat öyküsünü insanlarla tanıştırmak gerekir ki onun hayat öyküsünü dinleyen bir Yahudi bile olsa, bir Hristiyan veya ateist bile olsa onun hayat öyküsüne hayranlıkla bakmaktan kendisini alıkoyamayacaktır. Peki aziz Müslümanlar, islam güzel, islam aziz, islam güzelliği ve merhametin, adaletin, insanlığın merkezi bir din. Eyvallah. Buraya kadar tamam. Peki bizlere ne görev düşüyor? İslam soyut bir kavram, bir din. İçeriğindeki her şey kitaplarda yazılı ve soyut. Bunları somutlaştırmak, bunları ete kemiğe büründürmek bizim işimiz. İnsanlar islam nasıl bir dindir diye sorduğunda islam adalet dinidir, hakkaniyet dinidir, merhamet dinidir demek bir güzelliktir. Ama onu o insana bizim bizzat yaşayışımıza göstermek bu işte en güzel olan şeydir. Eğer ikinci olanı yapamıyorsak, eğer İslam'ın bu kadar güzel özelliğine rağmen temsiliyetimizi yerine koyamıyorsak, işte orada bizim davetçi olma rolümüze ne vardır? Davetçi olma rolümüze bir eksiklik vardır. İstediğimiz kadar tebliğ yapalım. İstediğimiz kadar davet yapalım. İstediğimiz kadar insanlara nasihat verelim. Sabah anlatalım, akşam anlatalım, akrabalarımıza anlatalım, eşe dosta anlatalım. Eğer bu saymış olduğumuz ve daha sayılabilecek onlarca maddeyi yaşantı olarak biz insanlara sunamıyor isek, bak eğer bizim arkamızdan İslam hakikaten adalet dinidir. Bak falan şahsa hiçbir işinde adaletsizlik yapmaz demiyorlarsa bizim için orada bir problem var. İslam merhamet dinidir. Bak falan kişiye ailesine karşı nasıl merhametli, insanlara karşı nasıl merhametli eğer demiyorlarsa orada bir problem vardır. Ve daha sayılabilecek birçok mesele. Dolayısıyla aziz Müslümanlar, Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyurmuştur ki وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Sizden öyle bir ümmet çıksın ki onlar iyiliğe çağırsın, hayra çağırsınlar ve iyiliği emredip kötülükten sakındırsınlar. Evet, insanları iyiliğe çağırıp, hayra çağırıp kötülükten sakındırmak her Müslümanın bir görevidir. Ama bunu göstermek, bunu yaşantıyla göstermek de her Müslüman üzerine farz ayındır. Çünkü özellikle Peygamberimiz bunları insanlara anlatmadan önce ne yaptı? Yaşayışıyla, hareketleriyle, davranışlarıyla girip çıktığı ortamlarda, işinde, ticaretinde, ailesinde bunu insanlara göstermiş oldu. Bizim Allah'ın izniyle birinci vazifemiz budur. İnsanlara İslam'ın bu kadar güzelliğini önce yaşayışımızla ne yapmak? Önce yaşayışımızla göstermektir. Allah Azze ve Celle bizlere bu, bizleri bu göreve muvaffak kılsın. Hani tabir yerindeyse reklamcılar vardır, pazarlamacılar vardır ya, bir ürünü reklam yapmak, onu pazarlamak için her yolu denerler. Öyle ki ihtiyacın yoksa bile onu almaya kalkarsın. Aynı o şekilde bizler İslam'ın bu güzelliklerini insanlara hangi yol olursa olsun ama en güzel yol ameldir. O şekilde insanlara sunmakla mükellefiz. Öyle ki öyle anlatmalıyız, öyle yaşayarak göstermeliyiz ki İslam'la bir haber olan, İslam'la hiç alakası olmayan bir insan bile acaba nasıl bir dinmiş diye okuyup bir araştırmaya bizim vesilemizle başlamalı. Allah Resulü'nün bir hadisiyle inşallah bitirelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne demişti? لَاَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَكِ مِنْ حُمْرٍ نَعَمْ. Senin elinle Allah'ın bir kişiye hidayet vermesi kızıl develerden daha hayırlıdır. Başka bir rivayette yeryüzündeki veya güneşin üzerine doğduğu her şeyden daha hayırlıdır. Bu çok büyük bir hayır, çok büyük bir mükafat senin vesilenle sana bakarak birisinin Müslüman olması. Hadisi tersten okuyalım. Senin vesilenle, senin yüzünden birisi İslam'dan soğursa o zaman bu sana çok büyük bir şer olarak ve yeryüzündeki bütün şerlerden daha büyük şer olarak sana yeter. Senin hareketlerinden, senin sözlerinden, senin davranışlarından eğer birisi hidayetten uzaklaşıyorsa, birisi İslam'dan uzaklaşıyorsa o zaman sen Allah Resulü'nün o güneşin doğduğu her şeyden daha hayırlıdırın tersi, güneşin üzerine doğduğu sabahın, akşamın, gecenin, gündüzün şahit olduğu bütün şerlerden daha büyük şere sen talip olmuşsundur. Allah Azze ve Celle bizi buna muhafaza eylesin.
Kıymetli Müslümanlar, kısa bir duyurumuz var inşallah. Ondan sonra bitirelim. Nasipse on iki ve on üç Aralık Salı ve Çarşamba günü Gaz- Gazze'deki Müslümanlar, mazlum Müslümanlar için Ümraniye Meydan'da e, Salı ve Çarşamba günü düzenleyeceğimiz bir kermesimiz olacaktır. İnşallah sizlerin de desteğiniz için hepinizi oraya bekleriz. Bu salih amele ortak olmanızı bekleriz inşallah. Allah razı olsun şimdiden. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil islam. Sadakallahul azim.